Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem yataktaki partnerinizle ikinizin mutlu olmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde, yatak odanızda görünmeyecek bir yere, yatağa yakın bir yere koyun ve 20-25 gün içinde olumlu şeyleri göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, bu yapacağımız işlem sanatçılar için çok fazla nazar göz olmaması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza sürekli taşıyın. Birçok olan olumsuzluktan kurtulacaksınızdır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kısmetsizliğinizin önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. 20-25 gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.